Tamam lan, bunu oynayalım hadi. Neymiş bakalım bu? Case ego, every no stars bilmem ne bilmem ne işte. Kendi özgürlüğümü kazanmak için savaşıyorum. Bir tek bunu okudum. Dünyalarda bir şeyler oluyormuş. Dünyalar kayboluyormuş. Tamam. Ee, neye basıyoruz? Bunlar niye böyle basıyoruz? Ne yapıyoruz? Ananı sikeyim, bu ne? Fotoğrafını çekiyoruz. Yarrak çıktı. Başka bir şey yok mu? Bu mu? Oğlum ne yapacağız? Hala anasının amına bakıyoruz. Aha. Hemen hack kodları yazıyorum arkadaşlar. Aha, query, query'yi de sildim. Yok, yazmıyor arkadaşlar buraya. Ha şöyle. Tamam. Arkayı döndürdük. Niye arıyoruz biz şu an? Yakıtın olduğunu nereden anlayacağım ve nasıl alacağız yakıtı? Dışarı çıkma yok mu? Bu ne oğlum? Aha. Dur bir sikim gördük. Random denerken bulduk. Hani? Kafayı mı kaldıracağız? Ananı sikim, ne oluyor? Ne oldu? Aha. Bu ne lan? Ananı sikerim, ne olur. Ananı sikeyim. Ne oldu lan? Böyle yapınca ileri mi gidiyoruz biz şimdi? Tamam, boyuna ileri gidiyorum şu an. Dur bakayım. Anasının amına kadar ileri gidiyorum. Bayağı gidiyorum şu an. Derine mi gidiyorum? Yukarı. Şimdi ben bunlar X Y ekseni ya. Nasıl söyleyeyim? Şimdi bu çeviriyorsa böyle. X Y de. Ananı götünden sikeyim. Matematik olmaması kötü bir şeymiş arkadaşlar. Ne map oğlum? Bu ne alaka amına koyayım? Bu ne? Şimdi biz neredeyiz? Eee ananın amcığındayız. Bu ne ya amına koyayım? Böyle deliklerden mi geçeceğiz? Biz şimdi yüz seksen iki, yüz doksan beş, üç yüz yirmi iki, yüz seksen altı. İlerleyince tamam. Tamam, tam doksan derece şu an. Ee, ee, nasıl gideceğiz? Şimdi öyleyse şöyle biraz çevireceğiz o zaman, tamam mı? Şöyle gitsem. Tamam. Biz neredeyiz tam olarak? iki yüz beşe yüz doksan üç. iki yüz beş, iki yüz beş. Şurada bir yerdeyiz. Tamam, şurada bir yerdeyiz. Şu tarafa gitmememiz lazım ama bizim. Şöyle bir devam edelim bakalım. Buranın bir sonunu görelim. Aynen, tam buradayız. Ama çevirmemiz lazım. Yani eğer benim baktığım yönse aşağı doğru bakması lazım. Arkadan bazı sesler geliyor.
Tamam, doğru gidiyoruz. Dur dur dur. Anasını sikeyim böyle oyunun arkadaşlar. Bir tane bulayım salacağım. Tamam, şimdi çevireceğiz. Çevir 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 çevir. Buralarda bir yerde yüz seksen altıya geldik. üç yüz yirmi iki. Şöyle o zaman az bir şey daha çevirelim. Tamam, doğru yerdeyiz. Buradayız tam. E çek bakayım fotoğraf. Ne yarrağımı görüyoruz? Bir yarrağımı görmüyoruz. Çevireceğiz mi? Abi arkadaşlar bir sikim görünmüyor. Tam verdiği koordinattayız şu an. Vallahi bir yarrağım yok. Anasının amını bulduk arkadaşlar. Titaniği ararken. Bu yakıt mı oluyor şimdi? Bu mu yakıt? Bu çatlak mı? Ne bu amına koyayım? Map'te açı yazıyor. Ha lan otuz üç. otuz üç mü? Ne otuz üç lan? Tamam. Hadi bakalım. Ha bu mu yakıt şimdi? E ne yaptım şimdi? Çektim. Bunun fotoğrafını çektik mi şimdi bunun fotoğrafı? otuz bir. Ne oldu şimdi? Ha tamam çektik. Bu kaç? üç yüz yetmiş sekiz, iki yüz altmış üç. Şimdi buradan şöyle aynen tam yo baktığımız yön neresi oluyor? O zaman baktığımız yön bu tarafa doğruysa he o zaman şöyle bakın. Şimdi şu tarafa biz şimdi baktığımız yönde map'te öyle değil. Map'te şu an bu tarafa bakıyoruz. Demek ki ne yapacağız? Bu tarafa bakıyorsak sola doğru çevireceğiz. Okey. Şöyle kaptıracağız. Tamam sıkıntı yok. Götür dön oraya ver abi. Oğlum o tarafa yakın değilim ki. Amına koydum. Nasıl oraya vurabilirim? Dur dur dur. Gene nereye geldi amına? Şimdi bir dakika. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Şöyle biraz daha bastıracağız. Lan ne maharetli işmiş. Nerede abi? elli. sıfır elli. Ah. Çek. Çektik mi? Bu mu şimdi? Bakalım. Çektik. Ananı sikeyim. Biz bu deliklerden nasıl geçeceğiz? Ananın amı arkadaşlar çok fazla var lan. Oğlum çok fazla var lan. Abi. Arkamdan geliyor. Ne geliyor? Ananı sikeyim bas. Oksijen bir şey oldu diyor. Ne oldu oksijene? Oksijen. Aa oksijen bitiyor bir de. Ananın amcıyı. Tamam. Çek. Fotoğrafınızı çekiyorum. Çektim. Bu nasıl yakıt lan? Bu yakıt mı amına koyayım? E ananın amına soktun bizi şimdi. Biz buradan mı dolanacağız? Lan! Bunu nasıl çözeceğiz? Neyse bas abi bas, siktir et. Çek baba fotoğraf. Ananı sikeyim. Bu mu yakıt? Bunu da çektik. Öbürü nerede? yüz doksan yedi altı yüz on üç. Çekiyorum. Pornonuzu çekiyorum. Ha, bu ne lan? Fosil bulduk. Bu mu yakıt şimdi? Bu yakıt mı aga? Yarrağım gibi yakıt. Tamam bunu da çektik. sekiz yüz altmış dört iki yüz elli sekiz.
Şöyle gitmemiz lazım o zaman. Bir dakika. Oğlum ileri gidiyorum. Sana nasıl çarpıyor olabilirim? Amına koduğum. Tamam uzaklaştık şundan. Amına indireceğim bir tane. Dur dur dur. Sakin ol. iki yüz elli sekiz. Tamam geldik zaten, buradayız. Tamam. Çek fotoğrafı. Çektik mi? Tamam bunu da çektik. Şimdi bir de buradan geri dönüşü var. Ananı sikeyim ya. beş yüz elli beş iki yüz kırk sekize kadar kaptıracağız abi. Kaptır amına. Ananı sikeyim. Lan. üç yüz elli. Teleport olduk. Ne oldu lan? Nereye gel? Bir anda buraya yedi yüzden buraya geldik. Düştük mü? Ne oldu amına koyayım? Neyse bana yarar. Bir tık uzaklaşalım. Aynen. Sonra çevir abi. Ananı sikeyim, dur dur. Geri gel, geri gel. Oh. Ne oldu lan? Bir şey geçti dibimden. Vallahi çarpıyorduk galiba. Çek abi fotoğrafı çek. Aha gene fosil bulduk. Çek bakalım. Çektik mi? Çektik. Tam dönüp böyle kaptıracağız abi dümdüz değil mi? Aynen. beş yüzlü çizgilerden geçeceğiz. Biraz daha aşağı inelim. Kameraman kardeşim biraz daha aşağı indirebilir misin kamerayı? Evet, yarrağı gördün mü yarrağı? Heh. Aha oksijen bir daha düştü. Ananı sikeyim. Yarrağı yiyoruz arkadaşlar. Bas hızlan amına kodumu şey hızlan. Kaptır kaptır kaptır. Hadi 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 hızlan amına kodumun gemisi hızlan. ikiye gideceğiz. Ee, Y'de. Lan ne oluyor? Işık geldi, ne oluyor amına? Nasıl yanabilirsin oğlum? Oğlum sönmüyor bu. Mangal yapıyorlar arkamda amına koyayım. Işık görüyorum kaptan. Bir anda baktım aydınlandık amına koyayım. Ne oluyor? Hadi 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 come on come on come on come on. iki yüz elliye kadar. Ananı sikerim, ne oluyor dur. Burada ne var oğlum? Tamam neredeyiz? iki yüz kırk üç. Daha kaptıracağız buradan. Daha devam. Ananı sikeyim. Ne oluyor oğlum? Ön kapalı mı burası? Ne balığı saldırması? Sikerim balığını. Bir dakika. Kaçta bu? beş yüz yetmiş altı yüz seksen. beş yüz yetmiş altı beş yüz yetmiş altı. Hadi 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 seri seri seri. Ne oluyor oğlum? Sallanmaya başladık. Kaça bakmamız lazım? Dur bir dakika. yüz seksen dört. Çevir çabuk. Bir şey bizi sikiyor şu an. Ananı sikeyim, çevir.
Çektik mi? Çekemedik. yüz seksen. X ne tarafta? Ananı sikeyim X. Abi amacımız zarar vermek, sikmek, atmak, bir şey yapmak değil. Vallahi. Hadi abi çek şu fotoğrafı, karını sikeyim. Çektik mi? Çektik. Çevir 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 kaptan, amına koyayım. Çevir. Ananı sikeyim. Doğru yere getirdi bizi gene. Abi balıkların arada bize çarpması çok iyi oluyor ya. Let's go ya. Vallahi let's go. Balıklar bizi adamdır ya. Balık adam ya. Abi oksijen yetecek mi onu düşünüyorum. üç yüz kaç? üç yüz yirmi beş yedi yüz kırk bir. Tamam geldik. Çek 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 çek. Kolunuzu çekiyorum. Çek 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 çek. Çektik mi? Çektik mi? Çektik. Fuck yeah. Tamam. Şimdi aşağı in. Kaptır abi, kaptır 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 kaptır. Aa, bas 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 bas. Nereye gideceğiz biliyor musunuz? altı yüz doksan altı yüz e, altı yüz doksan beş. Tamam, altı yüz doksan beş beş yüz. altı yüz doksan beş beş yüz. Kaptır. Hadi. Çevir. Kaptır. Kaptan. Bas. Yok yok, cin abiler bekleyin. Ananı sikerim, geri çık. Lan bir şey geliyor üstüme. Lan geri gidiyorum, geliyor gene. Lan nereye geliyorsun? Siktir git. Ananı sikerim. Ne oluyor la? altı yüz doksan yediye geldik. altı yüz doksan yedi nereye? Biz yolumuza devam edelim, tamam. Sal abi sal, cin abi sal beni. Cin misin ne sikim yarramsın ne olsun, siktir git. İşim var. Kovaladı orospu çocuğu ya. Dur ya, fotoğraf çekip gideceğiz ya. Allah Allah ya, işimiz şey yapmak, zarar vermek, sikmek, atmak, çoğaltmak değil. Sadece birkaç video fotoğraf çekeceğiz, gideceğiz. Kaptır abi kaptır, hiçbir şey yok. Dıt mıt hiç dıt mıt amını dıtını götünü bağırta çağırta sikerim. Kaptır. Nereye kadar basacağız? Buraya kadar basacağız. Kaça kadar? Ee, beş yüz, altı yüze, neredeyse altı yüze kadar basacağız. Oksijen yarrağı yedik. Tamam çevir. Lan ne oluyor? Su basıyor. Suyu nasıl dolduracağız? Durduracağız. Su basıyor. Suyu nasıl durduracağız? yedi yüz. yedi yüz. Koş, yedi yüz elli altıya kadar yolu var. Koş bas. Aman dıtını sikerim, dur şimdi. Oğlum su artıyor. Kaptır lan kaptır. Hadi bir tane kaldı, sikerim. Vallahi bir daha oynamam. Ciddi söylüyorum, oynamam. Kaça kadar gitmemiz lazım? altı yüz elli, e, altı, yedi, e, altı yüz doksan altıya kadar gitmemiz lazım. Neyi? X'i doksan altı. Hadi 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 hadi. altı yüz doksan altı az kaldı. Hadi hadi hadi. Dıtını sikeyim, dıtını sikeyim. altı yüz doksan bas. Koş. Kurban olayım. doksan altı. Ananızı sikeyim. Şu yanından geçmem lazım abi. Şuradan geçmem lazım.
Amına koyarım böyle oyunun ya. Amını sikeyim. Buna eğlenceli diyenin amına koyayım. Dur continue dedim bakayım hangisinde kaldı. Save varsa neredeyiz? Tamam lan aha. Tamam dur tamam. Dur tekrar deniyoruz. dört yüz yirmi beş yedi yüz. yedi yüz neredeyiz? yedi yüz. Tamam buradayız. dört yüz yirmi beş. Dur abi dur ben. Abi bitsin ya. O kadar oynadık ananı sikeyim. Dur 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 dur. Sakin ol. Amına kodumun oğlu sakin ol hemen. Lan bu ne ge- Ya gene orospu çocuğu geliyor bize. Kovalama piç. Ben bu beni kovalayan orospu çocuğun anasını sikeyim. Tamam neyse oradan devam ediyor. Okey. Abi şimdi şu orospu çocuğu bizi tıt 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 eden var ya, onun anasını sikeceğim ya. Üstüme atlamasa bir orospu çocuğu. Bak ya. Bak geri basıyorum. Dur bakayım. Nereye kadar geleceksin? Al fotoğrafını çek. Pornonu çekiyorum. Ananı sikeyim. O neydi lan? O neydi oğlum? Bu mu Iron Lung? Bu muydu? Bu eleman bu muydu? Cin geldi abi. Lan gene mi sen amına oğlu? Kaptır. Abi kaça kadar gitmemiz gerekiyor? altı yüz elli sekiz. Y, Y önemsiz. Y. Aa tamam. Sikeyim oksijeni. Aha gene su basmaya başladı. Vay sikeyim ananı ya. Bas amına kodumun oğlu bas. Bir dakika şimdi biz neredeyiz ki böyle dıt dıt ediyor abi. Hem burada şu tarafa mı geldik? Nereye geldik? Yukarı mı çıkayım? Nereye gideyim amına koyayım? Aşağı çevireyim. Şunların yanından bir uzaklaşalım. E ananı sikeyim o zaman. Neredeyim ki ben amına her yer dıt dıt. Allah Allah. Ulan tam her yeri her yeri kapatan nere var amına koyayım? Abicim. Bak altı yüz otuz altı yüz doksan üç altı yüz otuz. Şurada mıyız biz amına koyayım? Oğlum biz oraya nasıl geldik lan? Evet biz oradayız arkadaşlar. Ay gideceğim yolun şemalini sikeyim. Şimdi şuradan kaptırıyoruz, yukarı çıkacağız, döneceğiz abi. yedi yüz elliye kadar yolu var. yedi yüz elliye kadar basacağız. Bas. Bas. Tamam dıt dıt etme, sakin sakin bir şey yok. yedi yüz yetmiş iki. Hadi altı yüz doksan hadi. Come on. Bir dakika bu. Ben neredeyim ki, bu niye böyle oluyor şu an? Oğlum altı yüz doksan dedik, yedi yüze gittik. Nereye gitti amına? Geri gel, geri gel. Tamam şu an tam köşedeyiz abi anladığım kadarıyla. Uzaklaş oradan abi. Tamam aynen araya geldik. Hadi. Bu Iron Lung'u beni hed- bana hediye eden kim? O, o kimdi? Onun ben amına koyayım. Kaçtı abi bu? Şey sekiz yüz yirmi sekiz altı yüz yirmi beş mi? Şuraya mı gideceğiz? Ee, altı yüz yetmiş beş lan. Tamam dur. Tamam. Hadi abi. Nerede? Ne, tam hangi bakış açısı? iki yüz doksan beş. Hadi lan. Çek çek. Ananı sikerim. Ananı sikerim. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum? Amına koyduklarım bu muydu oyun? Lan oyun bu muydu? K K geldi. Nereden K K? Bu ne abi? Ya bir buçuk saattir bunu mu arıyoruz? Bu orospu çocuğun üstüme, üstümüze atlamasını mı arıyoruz? Buydu. Bitti. Senin gibi oyunun amına koyayım ya. Gel. Hemen buna yorum yaz. Senin gibi oyunun ananı sikeyim.
Çevir abi bakalım. Yapan arkadaşın eline, uğraşanın ünvanına sıçayım. Hediye edenin kıçına sıçayım. Kıçına sıçayım. What the fuck? Fuck from ass. Götünden sikeyim. Heh. Heh. Heh tamam olur bu. Hayır. Ver. Ah. Yapanın da hediye edenin de bunu ayırdığım zamanında ta amına koyayım.